Evet. Golf almak için İstanbul'a geldik.
Bu sene belki de otuzuncu seyahatimiz olabilir ama golf için değer.
Bayağı seyahat yaptık bu yıl.
Gerçekten. Ama bu sefer ilkimiz için geldik. İnşallah hayırlısıyla almak da nasip olur. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Valla arabayı aldıktan <laughs> sonra tüm heyecan gitti. Bir hala hayali daha gerçekleştirmiş olduk. Yarın Tuğba'yla Doğuş'a geçeceğiz. Doğuş Oto'dan arabamızı alacağız. Şimdi çıkalım. Evet. Tuğba son kez yürüyor herhalde. Evet, Muhammed'in arabasını burada satmıştık bu ekspertizi.
Aynen, şimdi doğru geldim ama.
Bana bakabilirsin.
Çok yorgun hissediyorum.
Tuğba eskiden yürümeyi çok severdi fakat neredeyiz? Gülsuyu'ndayız. Birazdan otobüse binip Gebze'ye geçeceğiz. Hava çok sıcak. Ee, Ekim'in bugün beşi. bir beş R Line siyah arabamızı almaya gidiyoruz. İstanbul'da almaya.
Buraya gideceğiz inşallah.
İnşallah. Tuğba sürerek götürecek bizi.
Hayatta da ilk yok, ikinci kez otomatik vites kullanıyor olacağım. Umarım her şey güzel olur.
İnşallah. Hadi görüşürüz.
Evet. Şimdi Gebze'ye geldik. Gebze Center'a gidiyoruz. Son beş yüz metre kala.
Evet. beş yüz metre kaldı artık. Daha yürümeyeceğiz herhalde bugün.
Evet, Adem de yüklerinden kurtulacak. Son derece dolu.
Kendimi at gibi hissediyorum. Yüklenmiş.
Peki, şimdi hayalin gerçekleşiyor. Nasıl hissediyorsun? Bize bir anlat. Daha önce iki üç kere ben de içinde seni vazgeçirmiştik.
Anlatacağım.
Peki.
Baktın mı?
Hayır.
Şimdi yaklaşana kadar hiçbir şey yoktu.
Evet.
İnsan yaklaştıkça pırpır ediyor. Bakalım. Kara incimizle karşılaşacağız ilk defa. Hep resimlerde gördük.
Ve şey, plakası da takılı.
Evet. elli üç Adem Tuğba sıfır on iki.
Evet. Evet. Biz bu arabanın plakasını almak için dün gittiğimizde emniyette bize ne yaptılar hayatım, anlatmak ister misin?
Tabii. Şimdi elli üç almaya çalışıyorduk işte. Herhangi bir sonu elli üçle biten.
Sonu.
Dediler onlar emniyet mü- bizim müdürümüzün odasında dediler. Gittik. İşte sıfır sıfır dört, sıfır sıfır beş saçma saçma rakamlar. Ama elli üç yok. Sadece D S'de bir tane elli üç vardı.
Buna rağmen
Buna rağmen bin T L istiyorlar bir normal rakama.
ne yapacaklarmış bin T L'yi?
Vallahi bağış dediler bize ama bilmiyorum.
Aşkım da onlara baklava getireyim size dedi. Bu kişisel rüşvete girer dedi. Biz bağış yapıyoruz dedi paraları.
Evet, biz de onları yormamak adına e, almadık. <laughs>
Sonra normal plakayı almaya gidince ne oldu peki?
Normal almaya gidince yine iki yüz elli T L bağış yaptık ama kimse bizi zorlamıyor. Biz kendimiz bağış yapıyoruz.
Yani <laughs>
<laughs> Ver bana, ben tutayım.
biz yürümeye devam ediyoruz.
Şimdi hala yürüyoruz.
Ama az kaldı artık birazdan.
Çok az kaldı. Birazdan Doğuş'ta olacağız. Nasıl düşünüyorsun Tuğba? Nasıl?
Dediğin gibi adımlar yaklaştıkça heyecan artıyor.
Herhalde ilk defa e, bir Golf yarım milyonluk arabayı Maltepe'den İ E T T otobüse, minibüse binip Gebze Center'da inip oradan sonra e, Gebze Doğuş Otel'e kadar yürüyüp ellerinde çanta ilk defa biz alıyoruzdur.
Ya bir de öyle bir durumdayız ki biz geçtiğimiz hafta e, Cuma günü İstanbul'dan Rize'ye seyahat ettik.
Biz bir aydır seyahat ediyoruz aslında.
Ya sürekli diyoruz ama en son o zaman yaptık. İki gün kaldık ve pazartesi günü tekrar yola çıktık. Şimdi bugün arabayı alıp bin kilometre daha gidip Rize'ye gideceğiz. Yarın e, sevgili eşim tekrardan mahkemeden sonra binecek, buraya gelecek, tekrar Rize'ye gelecek ve ayın yirmi sekizinde biz bir daha buraya geleceğiz. <laughs> Yani zor.
Zor. Hadi ben denizciyim de eşim de seyahate alıştı artık.
Bayağı alıştım. Sen gidince şimdi evde tek başıma yadırgayacağım muhtemelen.
Trabzon'a gider gelirsin.
Artık senin sevgili golfünü alır alır gezerim sağda solda.
Aman. Karşıya geçelim abi. Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Evet, sonunda Doğuş'a geldik.
Tam bir yıl önce şurada eşim tersaneye mi gelmiştin yoksa yanıma mı?
Hayır, limana gelmiştik gemiyle.
Limana geldin, biz burada kalmıştık. Diyor ki,
Doğuş'takiler diyor ki sabah aradılar, onda gelip arabanızı alabilirsiniz diyor. Şimdi diyorlar ki bunlar ne geniş insanlar. Saat iki on sekiz geçiyor.
yalnız bize bugün saat beşte aracı alacağımızı söyledikleri için
Ha, o da var.
normal bir durum. Neyse bir sene önce burada
İçerideki tüm golfleri gezeceğim piçliğine.
Golf'ü gördüğümde ah çektim diyor. Bir sene sonra da burada aracı almak nasip olmuş.
Evet, bazen şans.
Evet, Doğuş Oto'nun önüne gelmiş bulunmaktayız.
İçeride görüşürüz.
Görüşürüz. Aşkım şu an kendi arabası gelmedi ama buradaki diğer golfleri inceliyor.
Bizimkini de buna benziyor ama bayağı farklı oldu.
Evet. <laughs> Değil mi?
Hadi gelsin artık, sanki doğacak çocuğu bekliyoruz.
<laughs> Gelir biraz.
Gördüm.
<laughs> Buraya mı?
Şu, şu daha güzelmiş aslında.
Mavisi de gelmiş. Hayatım geldi diyor ki ya beni bana diyor yeni renkler göstermeyin diyor. Beni çeldiriyorsun.
Abi, bu renge de bayılıyor herkes.
O da şurada. Evet. Önemli olan senin neye bayıldığın, başkasının milletin değil.
Yani ben tamam, bu da çok güzel de herhalde ağlardım.
Geldi. Daha su içmeden oturmadan ilk dediği arabamızı görebilir miyiz lütfen?
Yani onu almaya geldik de araba yok. Araba nerede?
Gelecek azıcık kaldı.
Nereye gelecek acaba?
Çantası da son derece güzel.
Aa, göstereyim.
Anahtarlığı da öyle.
Anahtarlığı çok çok güzel.
Bence de orijinal.
Çok hoş bir
Bir de bayağıdır beklendiğini söylediler.
çok hoş bir anahtarlığı var. Ruhsatına bakmak istiyorum. Aynaları ben kendime göre ayarladım.
Evet, hayatım arabaya bindi. Arabamızı aldık ve gidiyoruz. Çok heyecanlı. Kendi arabana binmek çok heyecanlıymış hayatım.
Çok değişik hayatım içi filan.
Şu an çok mutlu oldum. Mavi ışık da dediğin gibi çok yakışıyormuş.
Aynen.
Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Sarfımız çok güzel. Her şeyi çok güzel araba. Buradan nereden dedi?
Şimdi artık besmeleni çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Şunu bir kendime ayarlamam lazım. Ee, Allah herkese nasip etsin diyorum. Helalinden kazanıp harcamayı. Bizden daha çok versin çalışan herkes.
Amin. Amin inşallah. Biz artık Rize'ye doğru yolumuza çıkmaya başlıyoruz.
Buradan mı?
Neredeyse Düzce'yi bitirdik, Bolu'ya geldik.
Evet, Bolu'ya giriyoruz. Ee, arabayı fazla zorlamamaya çalışıyorum. Yaklaşık beş yüz kilometreye kadar. Zaten zorlayarak bir araba e, kullanma huyumuz yok ailecek. Şu anda arabaya alıştık neredeyse. Yaklaşık yüz elli sekiz kilometre geçti.
Kendi adına tabii. Ben daha alışacağım birazdan bunlara.
Tuğba da alışacak. Araba bence bir teknoloji arabası.
Evet, çok rahat gidişi, konforu, özellikleri.
Tuğba da sürdüğünde alışacak inşallah.
Tabii. Ben de Bolu'dan sonra elime alacağım bakalım.
Tabii tek e, yan etkisi e, spor süspansiyonları olduğu için arabanın e, hafif bir çukurda ya da köprü geçişlerinde biraz fazla ses veriyor içeri.
Bir de neymiş? En dikkat edilmesi gereken nokta kontağı yarım açık bırakmamak gerekiyormuş. Doğrudan çalıştırmak gerekiyormuş.
Evet, e, bu e, yarım hibrit olduğu için e, E T S dedikleri, bu oradaki akü sistemine bağlı direkt motor.
Niye zarar veriyordu? Evet.
Yani senin motorun oradaki aküye değil.
Hı hı.
E, yarım kontak yaptığın zaman senin koltuğunun altındaki aküden besleme yapıyor ve aküyü boşaltabiliyorsun. Aküyü boşalttığın zaman motorda bulunan akü gibi git yenisini al ya da onu şarj et gibi bir durumu olmuyor. Bu sebeple gemi arabaya zarar vermeye başlıyor ve E T S modunu, yani seyir halindeyken Eco moda geçmesini engelliyor.
Evet. Evet. Bu hususta dikkat etmek gerekiyor. Anahtarını da son derece güzel yapmışlar. Şuradan mıydı? Şuradan. Şöyle basarak açılıyordu.
Bir kere bas.
Şuraya takılabiliyor anahtarı. Bir de yerinden çıkıyordu galiba. Sen gösterebilirsin.
İçinden mi?
Hmm, içindekine.
İçinden şu şekilde anahtarını çıkarıyoruz.
Şu şekilde. Çok önemli bir şey. <laughs> İkisini de arabanın içinde bırakmamak lazım.
Aynen.
Başka türlü sıkıntı.
Aynen, bu arabanın normal kapı anahtarı. Yani siz bir anahtarınızı içeride unuttuğunuz zaman araba yaklaşık siz arabadan uzaklaştınız mı beş altı dakika sonra kendini kapatıyor. Kapattıktan sonra arabanın içine asla giremezsiniz. İkinci bir anahtarı evden getirdik neredeyse. Sadece şoför tarafındaki kapı e, kolundaki bulunan anahtar deliğine sokup kapıyı açabilirsiniz.
Hele ki bir çocuğunuz varsa özellikle dikkat edilmesi gereken bir husus. Evet, gittiğimiz her seyahatte tırlarla beraberiz bu arada.
<laughs> Rizeli bir tır arkadaşımızı gördüğümüz için e, Rizeliydi.
Bu kadar çok. Ha, o yüzden mi korna basıyordu?
Selam verdik. O da biz geçerken önce yanlış hareket yaptığını düşündü ama bizim plakayı görünce o da çılgına dönüp bize korna bastı. <laughs>
Evet. Şu an Ankara Bolu güzergahında devam ediyoruz.
E, şu anda Bolu'yu çıktık.
Evet, şoför değişimi yaptık şu anda benim elimde. Çok heyecanlı, çok güzelmiş gerçekten.
Tuğba biraz
Bir de kendi aracını kullanıyor olmak harika bir duyguymuş.
R-Line, R-Line Legosunu göstereyim burada. Sen dikkat et.
Gerçi daha önce de babamın aracını kullanıyordum ama bu daha heyecanlı.
Nasıl peki sürüşü?
Ya çok güzel tutuşu. Şunlara da girmemek lazımmış. Çok güzel. Hiç ses çıkmıyor ya. Abininkine de bayılmıştım ama bu da çok güzel.
Şu sarı ışığı da sevdim.
Uyarıyor seni.
Ya tam benlik böyle dikkati dikkati dağınık olan insanlar için kesinlikle ideal yani.
Geç orta şeride istersen, hiç onlar arkası.
Bir kere artık e, virajlara çıkarken benim vites atma derdim yok.
Evet.
<laughs> Yani bu harika bir şey.
Burada küçücük bir otomatik vitesimiz var artık.
Evet, ona biraz e, pratiğe ihtiyacım var alışmak için. Zor değil ama
Arkası böyle.
böyle.
Fazla zorlamıyoruz şu anda arabayı yeni olduğu için.
Yok, aynen öyle. Ne kadar? beş yüz kilometreye kadar mı?
yüz kilometre, beş yüz kilometre. Yani Rize'ye kadar da sonuçta şey bize ne derler?
Zaten bin kilometre olacak. Aynen.
Ee,
Tırlara da çok yanaşmıyoruz.
evet, kaplamamız daha yok diye.
Korkuyoruz taş atar diye. Aynen.
Onu sollayabiliyorsan solla.
Fark ettim ne yaptığımı. Sen görmemiş olabilirsin ama minik bir çukura girdim.
Ne yap? O bir şey değil.
Çünkü gözükmüyordu çok.
Şey ver, sinyal ver, geç onu. Fazla girme arkasına. Tırın lastiğinden taş atmasın. O zaman görüşürüz Tuğba Hanım.
Görüşürüz.